Zlatan İbrahimovic en fazla maaş alan oyuncuydu değil mi?
Milanello, Benello, Renda, Ficcia mondo.
Öyleydi, ben de hemen takımdan yolladım diyor.
Altılı ganyan. Bir de ikili ganyan yapayım.
Bütün gününü.
İkili.
Altılı daha iyi geldi.
Altılı. Çok da güzel bir hikayesi de vardır ki benim çok da duygulandım, çok da keyif aldığım bir filme de dönüştürüldü.
Aynen, izlemeyenler varsa.
İzlemeyenlere de tavsiye ederim. Bold Pilot'ı da anıyoruz. Bu arada neden bu kadar çok at var bizim bugünkü programımızda? Bunu açıklamak ister misin?
Neden bu kadar çok at var?
Çünkü hem at Murat'tır hem de Nesine de at yarışları başlıyor.
Evet. Tam böyle oluyor. Bu tabii şey. Bu tabii biraz daha yarış öncesi değil mi bu? Nesine TV ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Olağanüstü program Seçmece Bunlar da sizlerleyiz. Evet, bunu ne zamandır yapmıyorduk? Aa, çift. Ne zamandır yapmıyorsak o kadar mı öpeceksin?
Triple.
Tamam. Erman Yaşar ve bu ne renk?
Sucks.
Saks kırmızısı. Direkt saks. Burada ne yazıyor?
I'm legend.
Yani tam kendine uygun bir hoodie ile gelmiş.
Sanıyorum ya Korece olması lazım.
Korecedir.
Korece galiba.
Korecedir.
Japonca değil de Korece olması lazım. Tam hatırlamıyorum.
Olabilir.
15 tane inanılmaz mevzumuz var. Bugünkü mevzular arasında çok sevimli bir hayvancağızın ağırlıkta olduğunu göreceğiz. Kim bu hayvan?
Bu hayvan çok özel bir hayvan. Çok devasa ve bir o kadar da nasıl diyeyim ulvi bir hayvan.
Kesinlikle öyle. Benim de çok sevdiğim, böyle deh dersin, dıgıdı dıgıdı gider.
İnsanın
Brrrr dersin.
en eski dostlarından biri.
İnsanın aynı zamanda en eski ehlileştirdiği, evcilleştirdiği, pek evcilleşmediler ama ahırda duruyorlar.
Aynen.
Sakinleştirdiği ve daha bir sürü şey. Evet.
Hatta bununla ilgili bir de bir tweet var. İlk kim ata bindi?
Tabii, tabii.
Bir de o var yani.
Tabii. Bu ne cüret. Bu ne cüret.
Yani o kişiyi de gerçekten kutluyoruz.
Çekim çukum işlerini ben başlatıyorum.
Hadi başla. Hadi başla.
Acayip 15 konu var. Bakıyoruz.
Ne geldi?
Ya hakikaten at muhabbeti yapar yapmaz Şah Batur mu, Gül Batur mu diye çok enteresan bir...
Şey sorayım.
Evet.
Kolpaçino'da hangisi geliyordu?
Gül Batur geliyordu sanki. Şah Batur muydu? Gül Batur geliyordu sanki ya.
Sanki.
Ben Gül Batur diye hatırlıyorum.
Ya dolayısıyla mesela kazanma anlamında Gülbatur. Gülbatur birinci geliyor. Evet, doğru.
Şimdi atlardan bahsettik ama benim inanılmaz bir ganyan kültürüm ya da altılı kültürüm yok. Onu söylemem lazım. Tüm Türk halkında olduğu gibi Bold Pilot dönemi. O dönem Yavuzhan da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de daha çocuktum. Bold Pilot tüm Türkiye'yi, yani zaten atçılıkla uğraşanlar ya da ganyan kültürü olanlar çok yakından biliyordu. Onların efsanesiydi ama hiç alakası olmayan insanları bile, hani bir sporda çok dominant bir figür çıkar ve dersin ya, aa bunu bir izleyeyim diye.
Bunu bir izleyeyim.
Öyle bir figürdü. Ve o dönem Türkiye'de herkes neredeyse zaten filmi falan da çekildi sonrasında, çok da güzel bir film. Ama Şah Baturlar, Gül Baturlar bende çok yok.
O kadar akılda kalmadı.
Bende çok yok. Ya belki akılda da kalmıştır. Dediğim gibi çok hakim olmadığım bir camia.
Doğru, bunun hani bununla yaşayan insanlar var sabah kalkıp akşama kadar, doğru.
Aynen.
Onlar için ayrı bir şey olabilir. Mantıklı.
Çek bakalım ne çekeceğim.
Çekiyorum. Ideal kumpir. İdeal kumpir.
Kardeşim çok basit bu. Bana niye gelmiyor böyle şeyler ya?
E tamam, o zaman sen söyle.
Hayır.
O zaman önce ben söylüyorum. Şimdi ideal kumpirde
Sen şimdi ideal kumpire sosis koyamayacak mısın?
koymuyor. Zaten ben koymazdım ki sosis.
Puh.
İdeal kumpirimde hiçbir zaman sosis olmamıştır.
Puh.
Duble kaşar.
Tabii ki ceble kaşar.
Tereyağı duble olmasına gerek yok.
Yok, hele bu belli bir yaştan sonra tak diye gidersiniz vallahi.
Duble. Aynen. Amerikan salatası severim. Zeytin. Yani yeşil mi siyah mı bilmiyorum ama siyah olabilir. Ezmesi değil ama düz.
İsteğe bağlı. Yani zeytin ezmesi falan ben severim.
Zeytin ezmesi patatese karışıyor, olmuyor.
Ha, patatese karışmaz. Düz zeytini de ben kumpirde sevene, yani ulan bunun içine niye zeytin konuyor falan gibi bir yargıda bulunmamakla beraber tercih etmem.
Ama mısır. Mısır severim.
Gel beni ısır.
Mısır severim.
<laughs> Ay.
Düşünüyorum, düşünüyorum.
Mısır ulan manyak mısın? Tabii ki mısır.
Mısır değil mi? Tamam, Amerikan salatası, mısır. E ketçap, mayonez, tamam işte. Bir de bu.
Ketçap zaten.
Mayonez şeyde de var gerçi. Amerikan salatasında da var. Ama senin sanki ekleyeceğin şeyler sosis.
Sosis sadece sosis ekleyeceğim ben de aynen.
Bu kadar mı? Ha. Bir de bezelye falan oluyor ama bezelye zaten şeyin içinde oluyor.
Ya bezelye zaten o şey geliyor yani.
Amerikan salatasında oluyor.
Random denmez de.
Default.
Default, evet default yani kendiliğinden geliyor. Sürüm olarak geliyor.
Peki en saçma kumpir içeriği ne gördün bugüne kadar?
Abi şeyde nerede görmüştüm ben ya? Bir yazlık say Çeşme'de mi? Yani bu çok popüler ya Alaçatı'da falan gördüm ya da Kaş tarafında falan da gördüm. Tatlı vardı hiç. Ya tatlı derken şey.
Nutella falan mı?
Heh.
Kumpire.
Evet.
Ya yazıklar olsun. Hakikaten yazık. Ben kısır falan diyecektim de.
Ne kısırı lan?
Kısır gene bayağı iyiymiş be.
Ne kısırı?
Al.
Nutella koyuyor adam kumpire ya. Ya kardeşim bu Nutella'yı her şeye koyma sevdası da
Acaba genellikle kumpirciler waffle da yapıyor. Acaba ondan bir şey mi olmuş?
bilmiyorum bir karış.
F1 nasıl başladı? Yani anlıyorum burada sorulmak istenen şeyi ama öyle bir ya dizildiler.
Bunun
<laughs>
yok, tarihini soruyor. F1 nasıl karar verildi?
20 tane.
Bir toplantıda F1'in başlamasına nasıl karar verildi?
Evet, dediler ki ya arkadaşlar dediler, yani biz dediler acaba arabalara binip
Çok hızlı arabalar mı yapsak?
evet, çok hızlı arabalar yapıp böyle yan yana dizilip vışt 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 dönelim mi falan.
Bir de dönsek mi böyle sürekli? 60 tur, 70 tur falan.
F1 nasıl başladı? Öyle başladı. Sonra baktılar dönülüyor.
Kazalı başladı.
Hakikaten yani dönülebilir bir platform, pist.
Aynen. Kimi saat yönünde, kimi aynen bir de o var.
Raikkonen. Evet, kimi Raikkonen'e.
Bir de saat yönünün tersine de var.
Kimi de benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider.
Kimi Raikkonen.
Evet.
Güzel.
Çek bakalım.
Yakaladım. İki tane yakaladım. Birincisini alıyorum.
Çek bakalım neymiş bu?
Veli Efendi.
Evet.
Veli Efendi ismini en azından her yani şeyle alakalı. Benim de Erman gibi at yarışıyla öyle inanılmaz bir alakam yok. Ama Veli Efendi yok, hiç ata binmedim.
Bindin mi hiç? Ben de binmedim ya.
Ata mı binilir, at mı binilir? Bu da mesela önemli bir soru.
Bence at binilir. Çünkü şöyle bir laf var. At binenin, kılıç kuşananın.
Doğru ama yani ata doğru binmek, hani yönelim
Tabii ata da biniyorsun bir yandan. Ama bir de şöyle düşün Ozan. Yani sana binseler hoşuna gider mi? O yüzden
yok. Ben o zaman Ozan bindim. Ne oluyor?
ata binmekten ziyade at bindim. Yani at da karşılıklı bir ortak noktada buluştuk.
Tamam.
O dedi ki gel buyur. Ben dedim ki geliyorum. Hop bindim.
Mantıklı.
Evet.
Ben Veli Efendi ilk kez çocukken gitmiştim. Böyle babam aldı ve aile dostuyla falan filan gittik. Atlar tabii çok uzakta duruyor. İzlediğim yerin çok uzağında duruyor. Aa, ne güzel atlar matlar. Abi onlar bir döndü. Bir ses gelmeye başladı. Yer bir sarsılmaya başladı. Ben tabii çok 6-7 yaşındayım. Bir korktum. Babamın montuna girdim yani o derece. O duygu hakikaten çok acayip. Hayvanların o şeyi çıkarabileceğini, o sarsıntıyı çıkarabileceğini hiç düşünmüyorsun. Hiç gitti mi sen?
Veli Efendi'ye? Hayır.
Güzel.
Bir an tüm Türkiye evet gittim diyeceğimi düşün.
Evet diyeceğini düşündü. Evet.
Tövbe estağfurullah.
Ne?
Yaz geldi, çiçekler açtı. Çiçekler açsın.
Görkem bunu yazarken şarkıyı kesin söyler demişti.
Sevgililer.
Ama söyleyemiyor.
Ben razıyım. Bu Leyla ile Mecnun ilk sezonunda olması lazım. Ali Atay, Ezgi Asaroğlu oynuyor tabii o dönem. Çok tatlı bir... Yok, Ezgi Asaroğlu değil de galiba ilk sezon değil ya. İlk sezon değil. Ezgi Asaroğlu ayrıldıktan sonra küt saçlı esmer Leyla'da galiba. Zeynep'ti ismi.
Ha ha ha, evet. Anladım kimi dediğini de.
Esmer kısa boylu böyle cilveleşirler.
Ama sahneyi hatırlamadım. Şeyli falan, ağaçlı mağaçlı.
Çiçekler açsın.
Ha tamam. Tamam tamam.
O şeyin oralarda. Neydi devletin adı? Kumanya diye isim geldi.
Metonya.
Ha, Metonya'nın oralarda sanki.
Ama Metonya çok sonra ya.
Doğru, sallıyorum. Metonya ile alakası yok. Böyle bir çiçekli böcekli bir yerde. Çiçekler açsın.
Sen yaz geldi gibi de sana tam gelmemiş.
Neden peki?
Neden?
Neden? İşte çünkü annelerimiz, ellerinden öpelim.
Selamlar olsun.
Bana dedi ki Erman, yaz geldi diye sakın efil efil giyinme. Zaten çok koşturuyorsun, yoğun bir tempodasın. Yani hasta olmaya müsaitsin, iyi beslenemiyorsun, uyku düzeni şuyun buyun. Çat diye gidersin dedi. Anne dedim, ha.
Ama son dönemde bağışıklık sistemini de sporla çok güçlendirdiğini de es geçmemek lazım.
Geçen hafta olaylar çıktı. Geçen yayınlanan bölüm sonrası milyonlarca kişi abi dedi yani bu nasıl bir...
Yani. Yani. Bu nasıl omuz, bu nasıl kol?
O yüzden biraz kapatmak için de kalın giyindim.
İyi ettin. Ama bu da işte omuzları gösteriyor. Öyle bir sıkıntı var.
Yani omuzları gösteriyor ama hangimiz göstermiyoruz yeri geliyor omuzları.
Doğru. Doğru.
Omuzlar o güzel poşetlere konup yendiler.
Yendiler. Evet.
Evet.
Çekiyorum. Çektim. Aha, Kanada Dünya Kupası'nda.
Kanada Dünya Kupası'nda
Ya Kanada şimdi Dünya Kupası'nda ama böyle bir 5 maç önce de neredeyse Dünya Kupası'ndaydı zaten. Öyle başladılar.
Atiba ve Cyle Larin
Aynen. Atiba yanlışım yoksa eğer 40 yaşından bir ay önce falan Dünya Kupası oynayacak. Ki 40 yaşında Dünya Kupası'na giden de olur büyük ihtimalle. Ama yani 86'dan sonra ikinci kez katılıyorlar. Yalnız bu katıldıkları kadro muazzam.
Osorio
Baya baya topçu var. Alphonso Davies son bölümde oynamadı. Hastalığı var, rahatsızlığı var.
dönecek inşallah Dünya Kupası'na.
Ama ona döner. Cyle Larin var, Atiba var. Belki de böyle hani şey olacak. Atiba'yı izlemek için bir bahane olacak Dünya Kupası. Biz gidemedik. Çok güzel jenerasyon. Teknik direktörleri de çok garip. Böyle okuldan çıkmış, Yeni Zelanda'ya gitmiş, milli takım çalıştırmış falan. Sonra buraya gelmiş. Tebrik ediyorum valla. Amerika'yı Meksika'ya geçmek kolay iş değil.
Evet, dün Panama'ya yenildiler galiba.
Son 3 maçın ikisini kaybettiler ama zaten bir önemi yok.
Evet, lider gittiler.
Lider gittiler zaten.
Zaten ABD'de Costa Rica'ya kaybetti.
Ha, ABD bu arada 2 gol daha yeseymiş katılamıyormuş.
Hayır.
Aynen 4-0 kaybetselermiş 4.
Hayır. 6-0.
6 mı?
6-0.
Allah Allah.
6-0.
O zaman tamam.
Ben de bu bilgiyi son derece değerli isim, bu programda da emeği olan, aynı zamanda Nesine ailesini böyle et kemik gibi bir arada tutan Ozan German'dan gördüm.
Nereden aldın? Aa.
Ozan German yazdığı Nesine iddaa bülteninde demiş ki Costa Rica'ya 6 gol lazım.
Ben yanlış görmüşüm demek. Ben niye 4 biliyorum bunu ya?
İşte çünkü evet işte biz Ozan German her yerde okuruz.
Ozan German'ı okumadım çünkü. Bu da işte aynen bu da benim ayıbım.
Ozan German Çin'de bile olsa gidip okuyacaksın, alacaksın. Bu ne?
Ne?
Hay!
Ne?
Bold Pilot.
Güzel geldi.
Hemen başında bahsetmiştim zaten. Yani bizim jenerasyonda yeri çok ayrıdır. Dediğim gibi yani şeyi düşünemiyorum bile. Gerçekten atçılığa gönül veren, hani yetiştiricilik yapan, hayatı Veli Efendi'de geçen ya da işte Hera mı deniyordu at yetiştirilen yerlere?
Olabilir. Bilmiyorum.
Şu anda ben de affınıza sığınıyorum ama yani o Hara Hera nereden çıktı?
Hara hara. Ha hara.
Haralarda geçen, işte Veli Efendi'de geçen, buna hayatını veren bir sürü emekçi, bir sürü insan. Yani onların ben çok iyi hatırlıyorum. Yazlıkta Şarköy'de o dönemlerde atı olan bir ya arkadaşımın abisi bakıyordu. Çocuk benim yaşlarımdaydı, 15-16. Abisi 24-25 yaşlarında, babalarının tutkusuydu. Ondan sonra çok mütevazı bir iki tane atları vardı. Öyle çok ön planda değil. Ama yani o çocuk bile 15-16 yaşında böyle Bold Pilot'ı böyle Süpermen gibi, böyle bir süper kahraman gibi anlatıyordu. Yavaş yavaş herkes zaten yani o efsanevi Gazi koşusuyla beraber herkesin hayatına girdi. Olağanüstü bir attı. Ben yani hayatımda oturup televizyon karşısında bir tek onu izledim herhalde. Yani Bold Pilot'ın işte Bold Pilot'ın yarışı var diye.
Ancak işte öyle şeyleri izlersin. Uzakta.
Demin dedim ya hani bir sporda hiçbir alakan yoktur ama dersin ki aa işte şu var, işte Tiger Woods var.
Ha.
Açayım bakayım golf izleyeyim, ne bileyim. Çok alakan yoktur tenisle ama insanlar Roger Federer'le, yani herkes yani aa Roger Federer'in maçı var, izleyeyim. Öyle bir figürdü. Çok da güzel bir hikayesi de vardır ki benim çok da duygulandım, çok da keyif aldığım bir filme de dönüştürüldü.
Aynen, izlemeyenler varsa.
İzlemeyenlere de tavsiye ederim. Bold Pilot'ı da anıyoruz. Dünya tatlısı. Çok da büyük bir şampiyondu. Ben de yeri ayrıdır.
Yani. O zaman bunu çekmedim, şunu çektim.
Çek bakalım aslan.
Bodrum mu Çeşme mi? Güzel soru.
Buna ne ya?
Kaliteli bir soru.
Onlar
Ne?
yani şu anda ikisi de değile doğru gidiyor işler.
Yani ikisine de evet.
Ya Bodrum 2000'lerin başında ya şu an aslında şöyle, hatta Bodrum'a tekrar döndü gibi ivme. Ulan sen, ben niye konuşuyorum?
Bilmiyorum ki.
Bir anda salak gibi girdim bu işin içine.
Bilmiyorum.
Sus lan. Konuş.
Bence Bodrum. Düz şekilde direkt Bodrum diyorum. Bunun sebebi hem çocukluktan kalma aileyle beraber yaptığımız yolculuklar, hem de son dönemde ikisini karşılaştırdığımda daha... Ne oldu?
Kardeşim ben kahvemi inceliyorum. Sen niye konsantreni bozuyorsun?
Ha pardon. Son dönemde özellikle Ermanların da gittiği dönemden biliyorum. <laughs> Alaçatı ve Çeşme'nin biraz çıldırmış olması. Yani Bodrum'da hala her bütçeye göre, her insan keyfine göre ya da ne bileyim işte ne bekliyorsanız onu alabileceğiniz şeyler var.
Bodrum'da öyle ama üst katlar çok pahalı artık.
Aynen.
8-10 binden başlıyor.
Aynen. Yıh yıh. Ya ben Bodrum diyorum.
Ben...
Bodrum'un bak lüks istiyorsan var.
Evet. Var.
Bütçe istiyorsan bütçe var. Şehir merkezi ayrı güzel.
Futbol menajerlik mi yapıyorsun lan?
Ulaşımı biraz sıkıntı.
Bütçe istiyorsan bütçe var ne demek?
Bütçe ya bütçe hani ha bütçe tatili derler ya ona.
Bütçene uygun bir yer istiyorsan mı demek istiyorsun ha? Bütçe tatili.
Ha bütçe tatili.
Budget holiday.
Aynen. Tak diye gidiyorsun, havaalanı var mis gibi. İzmir'den bayağı uzak değil mi Çeşme ile Alaçatı?
Manyak mısın sen?
Ha. Bunlar Alaçatıcı ama Çeşmeci.
Ya kardeşim at dedik de yani at Murat'tır.
Bütün atlar sana geliyor.
Hakikaten atlar her baharda gelirler ama sonbaharda giderler.
Erman Murat.
Altılı ganyan mı, ikili ganyan mı? Şimdi <laughs> demin de söylediğim gibi bu arada neden bu kadar çok at var bizim bugünkü programımızda? Bunu açıklamak ister misin?
Neden bu kadar çok at var?
Çünkü hem at Murat'tır hem de Nesine de at yarışları başlıyor.
Evet. Bu programın yayına girme tarihinden biraz sonra geliyor abi. Tam böyle oluyor. Bu tabii şey. Bu tabii biraz daha yarış öncesi değil mi bu?
Ha?
Yarış öncesi abi.
Tabii yarış öncesiyim.
Aynen.
Altılı ganyan mı, ikili ganyan mı? Vallahi hangisi daha ekonomikse. <laughs>
Altılı uzun. Benim o kadar sabrım olmuyor mesela.
Yani ben genelde 12'li 18'li paketlerde alıyorum. Daha ekonomik oluyor çünkü sayı arttıkça biliyorsun bir ücret azalır.
Ganyan başına daha az oluyor değil mi?
Şaka bir yana demin de söylediğim gibi benim çok bir alakam yok. Yani altılı ganyanda, ikili ganyanda çok oynadığım, çok hakim olduğum şeyler değil. Ama hangisi kulağa daha güzel geliyor dersen altılı ganyan.
Tam tersi bence ikili ganyan. Böyle tak iki.
Altılı ganyan. Altılı ganyan. Bir de ikili ganyan yapayım.
Bütün gününü.
İkili.
Altılı daha iyi geldi.
Altılı. Dominant bir figür.
İşte vokalin ne kadar etki ettiği önemli.
Vokal. Al buyur.
Zlatan İbrahimovic niye al buyuruyor?
Çok insan istedi, o anlamda söylüyorum.
Ha evet.
Programın altına Allah aşkına İbrahimovic konuşun. Allah bir kere Erman Derman olarak ben bunu Milan'da aldım. Şöyle bak. <laughs> Diye attım takımdan. Çok iyi hatırlanır o.
Erman Derman'a şu soruyu sormak isterim. Bir anda Erman Derman ol.
Sor.
Ol bir anda Erman Derman. Zlatan İbrahimovic en fazla maaş alan oyuncuydu değil mi?
Milanello, bene, rende, ficcia mia, mondo.
Öyleydi, ben de hemen takımdan yolladım diyor. Peki takımdan yolladıktan sonra diğer oyunculardan bir tepki aldın mı?
Sì, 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 signorina, non me ne prendo, come siete, come stai?
Bir iki tane arkadaşım mırın kırın etti ama onları da hemen toparladık. Başarılı bir figür olduğum için çok fazla arıza çıkarmadılar dedi. Teşekkür ediyoruz Erman Derman'a. Sizinle konuşmak keyifti.
Si siamo.
Nesine izleyenlere teşekkürler dedi.
Come ti chiami?
İsmim Erman Derman dedi. Teşekkürler. Zlatan İbrahimovic gidemiyor Dünya Kupası'na. Polonya'ya kaybettiler.
Salah da gidemiyor.
Salah da gidemiyor. Çok fazla kişi. Ama ya Salah bir daha gidebilir.
Ödegaard da gidemiyor. Haaland da gidemiyor.
İbrahimovic artık ya bilmiyorum da bence gitmez, gidemez.
O da gider belli. <coughs> Bence de gitmez canım, şaka yapıyorum.
Gerçi
Ne güzel bitirdim programı ha, şot diye.
bitti mi program? Aa, bitmiş.
Bitti. Çekim çukum yapıyorum.
Atlı matlı çatır çatır gitti.
Hayatımda en çok sevdiğim 2-3 yapımdan biri. BoJack Horseman.
Gelseydi iyi olurdu. Benim de çok sevdiğim bir yapım. Atla gel Şaban. Şiki baba.
Secretariat, Bold Pilot'ı andık. Secretariat da uzaktan atasıdır Bold Pilot'ın.
Biraz değindik Salah Lazer. Kardeşim Allah aşkına ya. Futbol oynanıyor orada. Bu ne?
Ronaldo, Messi 5. kez Dünya Kupası'ndalar. İstikrar çok önemlidir. Ama daha da önemli olan bir şey varsa o da insan sağlığı. Ne alaka bilmiyorum. Şu anda bir anda aklıma geldi.
Doğru. Maskenizi takın.
Evet.
Kendinize dikkat edin.
15 gün sonra neden haftada bir yayınlanamadığımızı daha önce de açıklamıştık.
15 gün sonra. Aynen.
Çünkü teveccüh öyle bir şey ki yani halk korkunç bir duruma geliyor.
Teveccüh. Program müteveccih bir program ondan.
Öyle oluyor. 15 gün sonra yine Nesine TV'de olacağız. Nesine TV'de hangi programla olacağız?
Bu program ne olacak işte?
Adı ne?
Seçmece bunlar. These are seçmece.
Seçmece bunlar. Sizler de programın altında neler görmek istiyorsanız mic drop yapacak.
Mic drop yapacağım. Ama içime doğru yapacağım çünkü kablo var.
Ben de sevgiler yolluyorum hepinize.
Yaptım.
Mic drop.
Hoşça kalın.